Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Resulü Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulullah, meded ya Sadat Ashab, meded ya Meşayih. Destur Mevlana Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Hakkani meded. Tarikatuna as-suhbe vel hayru fil cemiyye. Bizim Allah'a şükür milleti İbrahim, ümmeti Muhammediz. Onun için Osmanlı'da çok kavmiler vardı. Her şey 72 kavim vardı. Osmanlı İslam olunca kavmiyetçilik yok. Onları istemez İslam. Çünkü birlik, İslam birliktir. Birlik olun diyor. Ayrılık yapmayın diyor. Onun için bu İbrahim Aleyhisselam'ın milletindeniz hepimiz de şey yapardı Osmanlı. Ümmeti Muhammediyeyiz hepimiz. Onun dışında bir şey gerekmez. İbrahim Aleyhisselam'ın dini, dini Hanif'tir. O din Peygamber Efendimiz'in ataları, dedeleri o dindendi. O din sonra oradaki millet değiştirdi. Putlara tapmaya başladılar. Şimdi Hazreti İbrahim Aleyhisselam Mekke'yi yapın, Mekke'ye Hazreti İsmail'i koyunca o dua etti. Allah'ım burası emniyetli bir belde olsun, şehir olsun. Beni ve çocuklarımı putlara tapmaktan koru diyor. Vecnibni ve beni en na'budel asnam. Bu bütün ümmeti Muhammediye için aynı şekildedir. O Peygamber Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam, ta Peygamber Aleyhisselam, ta kıyamete kadar putlara tapmak olmaz. Putlar çünkü bir fayda vermez. Şimdi zahiri putlar var, bir de manevi putlar var. Zahiri daha fazla mühim olan, onlara bir hürmet vermek, onlara büyüklük vermek insanın Yararına olmaz, zararına olur. Onun için bu put tapma meselesi kıyamete kadar gider. Bundan seneler önce Hindistan'daydık. Bir sokaktan geçiyoruz. Adamlar yontuyor. Taşları yontuyorlar. Takır tukur takır tukur. Bunlar ne? İşte şey yapıyor burada. Putlar yapıyor, heykeller yapıyorlar. Bunlar tapmak için. İşte onların bu şeyi insan şaşırıp kalır. Demek ki kıyamete kadar olan bir şeydir bu. Onun için Allah muhafaza etsin. Evde de şekilli bir şey koymak iyi olmuyor. Bereketi götürür. Melekler girmez eve. Melekler girmeyince melek girmeyen yere şeytan, cin girer. Onun için dikkat etmek lazım. İnsanlar çok şikayetçi bu şeylerden. Allah muhafaza etsin. Peygamber Efendimiz de buyuruyor hutbede okuduğumuzda بُغِضَتْ اِلَيَّ asnam. Putlar bana putlardan nefret ettirildim diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hatta şeye giderken, Şam'a giderken o Rahip Bahayra'nın orada olunca Rahip Bahayra Peygamber Efendimiz'in işaretlerini biliyordu. Hepsine baktı. Ondan sonra Lat ve Uzza diye iki tane putları vardı Kureyşlilerin en büyükleri. Ona yemin etti. Onlar ona yemin ederdi. Peygamber Efendimiz hiç sevmedi. Ben zaten bunlar en nefret ettiğim şeylerdi bunlar demiş. O vakit Bahayra, Allah ondan razı olsun, bilmiş Peygamber Efendimiz'in tam vaat edilen peygamber olduğunu, onu da o vesileyle göstermiş. Yani putlardan, heykellerden nefret ettiğinden dolayı o işareti de almıştı o vakit. Allah muhafaza etsin insanları. İnsanlar bilmeden, bilerek, bilmeyerek çoğu. Yani çünkü akıllı olan insan hiç bu şeyler tevessül etmez. Akılsız olan, akılları kesmeyen insanlar o bir şey değil diye oraya buraya koyarlar, evlerine koyarlar, şuraya buraya koyarlar. Onlar gereksiz bir şeyler, zararsız şeyler, zararlı şeyler, zararsız değil de onlardan uzak durmak lazım. Allah muhafaza etsin.